Arkadaşlar, ben Nisa. Bugün sizlerle cici bici tanıtımı yapacağım. Hadi başlayalım. İlk cici bicimiz şöyle şeftalicik. Her şeyi çok güzel. Böyle. Ağzı açık görünmeyebilir. Böyle güzel. Evet. Sırada böyle köpek maması. Çok güzel. Gevreğe benziyor, anlamadım. Böyle güzel. Arkası böyle. Diğeri top. Böyle güzel. Ağzını çizmemişler. <laughs> Ama şaşırmış. Dördüncü sezon. Evet, sırada kokoş. Böyle. Bunun yüzü görünmüyor. Bir tek ağzı görünüyor. Çünkü gözlüğü olduğu için. Böyle. Bu çürük marul. Çok güzel. Böyle. Çürük olduğunu zor anladım zaten. Sırada damlacık şapka. Böyle damlası var üzerinde, şöyle gördüğünüz gibi.
Araba indirip deneyelim oldu.
Şemsiyesi. Arkası da hiçbir şey benzemiyor zaten.
Hepsinde şey müzikler var.
Burada sırada patipen var. Böyle güzel. Tamam. Şimdi sırada kremalı çörek. Böyle yüzü ağzı çok yayık bu arada.
Ha, Selami'nin şey.
Bunlar ikizler.
Büyük ama.
Hep ikinci sezon bu arada. Ay birinci, ay üçüncü sezon. Şimdi sırada gevrek. Böyle güzel. Böyle gevreğe benzemiyor hiç. Sırada Mixi ve Maxi. Böyle ikisi. Bu herhalde Mixi, bu da Maxi olmalı. Bilmiyorum. Şey de öyle yazıyordu kağıtta. Ve bu kadardı. Bye.